Bizim çok sevdiğimiz arkadaş Zekai Özger de sizin arkadaşınız aynı zamanda.
Evet.
Onunla bize biraz Pınarbaşı günlerinizi, Bursa günlerinizi anlatır mısınız?
Bursa doğumlu şair.
Evet. Biraz arkadaşlarına bahsedelim.
Şair.
Şimdi ben arkadaşı Ankara'da tanıdım işte. Ankara'da tanıdım. O tiyatroda yapıyordu. Halil Ergün falan onlar bir grup tiyatroya gelip gidiyorlardı.
Ali Dergün de Bursalı zaten.
Aha. Ondan sonra benim Tahire Bacı'yla tanışıklığım vardı. Sonra Şevkat Apalak, Anayasa Mahkemesi üyeliği yapan arkadaşımız hukuk fakültesinde okuyordu. Onunla tanıştık. Arkadaş da onlara gelip gidiyordu. Tabii bir araya gelip edebiyat da bizi bir araya getirdi. Ben o zamanlar yazdığım hikayeleri Soyut Dergisi'ne gönderiyordum. Soyut Dergisi'nden cevaplar geliyordu. Biraz şöyle yap, böyle yap. Ondan sonra benim hikayelerimi muntazaman basmaya başladı. Arkadaş da şiirleri basıyordu. Öyle bir müşterek tarafımız da şey oldu. Orada arkadaşı çok şeyle gözlemliyordum. Çok bazen böyle üçümüz Ankara'yı gezmeye çıkardık. Birden geri kalırdı. Bir hüzün dalgası onu geriletmiş, yüzünde çekingen bir hal ve bir hüzün bulutunun şeyi izleri görülürdü. Sonra anlardım ben onun hüznünün sebebini. Ondan sonra şey yapardık, beklerdik ya aramıza katılmasını. Hiçbir şey olmamış gibi söze şey yapardık. O çok, çok duyarlı bir insandı. Ama okulda da o zamanlar öğrenci olayları, işte böyle radikal akımlar, şiddet. Maalesef şiddet. Türkiye'nin yüzleşmediği bir sol şiddet.
68 dönemleri mi? Başı 71.
71. Ondan sonra elimizde kitap derse gidiyoruz. Tanımadığım adam bana diyor ki, nereye gidiyorsun? Devletin köpeği mi olacaksın? Yani sen kimsin? Sen bunu bana ne hakla söylüyorsun? Ve ben bunlardan asla haz etmedim. Uzak durdum. Arkadaşa dedim ki, arkadaş sen bunlarla içli dışlı oldun. Onu görüyorum. Bunlar seni üzerler.
Bu sözümü pek beğenmedi. Ve bir mesafe koyar gibi oldu. Ben mesafe koymadım ama o cemaate girdi, devrimci şiirler yazdı. Fakülteyi, okul yurdunu polis bastı. Bariyerler kurdular, yıkıldı ortalık. Ondan sonra fakir fukara çocuklarıyız, geldik oraya okumaya. Ondan sonra yurdun merdivenine çıkacağım. Adam ipi gelmiş, dinamit lokumunu şey yapmış. Nerede kalacağım ben? Yani otele gidecek halimiz mi var? Hadi yürü bakalım dedi bir tanesi, bir çarpsın seni şu lokum. Ya siz, yani bu mudur şey? Arkadaşı bunu yani seni üzerler dedim. Günler geçti. Arkadaş TRT'de çalışıyor. Kurgu yapıyor falan. Sonra ben de teftiş kurulunda çalışıyorum. Demir yollarına çıktım. Kızılay'a geldim. Baktım arkadaş. Ama o kadar çökkün, o kadar yıkkın bir halde ki yani tuhaf. Oturduk. Ya hadi oturalım dedim bir yerde. Bir şeyler içelim, konuşalım. Bir şey konuşacak hali yok. Bana dedi ki sen haklı çıktın. Ben haklı çıkmak istemiyordum. Yani sen haklı çıktın deyip meseleyi benim üzerimde kişiselleştirme. Bir şeyler konuşalım seninle dedim. Hiç konuşacak bir şey yoktu. Konuşmuyordu. Bir şeyler soruyordu. Cevabını beklemeden şey yapıyordu. O kadar büyük bir çökkünlük hali. Hiçbir şey konuşturamadım onu. Anladım ki çok kırılmıştı. Dışarı çıktık. Kunt dünyaya doğru yürümeye başladı. Arkasından baktım, çok üzüldüm. Ondaki duyarlılık, hassasiyet ve ondaki şey yapı, fedakar yapı inanılır gibi değildi. Arkadaşlarını o kadar severdi ki. Kişisel problemi, aykırı problemi, o lafı kendisi kullanıyor, aykırı sevgim diye. Onu çok çekingen yaptı. O dönemde düşün o vaziyeti.
Evet, evet.
Çok etkiledi. Bütün o şeyi sanki kendi vücudu üzerinde somutlaşmış hissiyatı içindeydi. Çok zor günler geçirdi. Hırpalandı. Şimdi ben bunu yazdıktan sonra işin bu tarafının varlığı bir takım insanlarca kabul edildi.
Ve şimdi onunla ilgili birçok hazırlık var. İşte belgeseli yapılıyor. Tiyatro çalışmaları yapılıyor. Sonuç olarak çok şey anlatabilirim. Kitapta da anlattım. Daha da çok birçok şey söylenebilir ama ben bir insana bu kadar saygıyla, sevgiyle yaklaşan, sevdiği arkadaşlar için bu kadar özverili olan bir başka insan tanımadım. Yok.